Senin ne işin var? Sen benimle geliyorsun. Arkamda takip edeceksin. Yolda kalırsam diye beni alacaksın.
Hmm.
Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün R K S D iki ve Togg T on X'in menzil kıyaslamasını yapıyoruz dersem yalan olur. Çünkü R K S D ikinin menzil kıyaslamasını yapacağız.
<laughs>
Şurada gördüğünüz araç. Burada da Togg T on X'imiz var. four more yeni çıkanlardan. Ahmet Balon abimiz zengin olduğu için birazcık biz R K S D iki kullanacağız ve testini yapacağız. O da four more'la beni takip edecek. four more.
Formor ne lan?
four more işte dört çeker demek. Yeni çıkanlardan.
He.
Evet, şimdi buradan Sancaktepe'ye gideceğiz. Niye Sancaktepe'ye gidiyorsunuz? Niye orada testi yapıyorsunuz diye soracak olursanız ben bu arabayı satmak üzereyim. Müşterimiz dedi ki yani ben Sancaktepe'den Florya'ya gidip gelmek istiyorum, yaklaşık yetmiş kilometre.
Florya'ya mı Sarıyer'e mi?
Sarıyer. Florya nereden çıktı?
Florya şeyde bildiğim kadarıyla şey Yeşilköy ilerisi.
Evet. Sarıyer'e gidip gelmek istiyorum dedi. Arabamız da Sarıyer. Sarı. Bakalım Sarıyer'e gidip gelecek mi? yetmiş kilometre gidiş geliş. Ee, bakacağız. Ben gidip geleceğini düşünüyorum. Ola ki yolda kaldık. Hemen arabamızın ek bataryasını devreye sokacağız. Ek bataryamız hemen bagajda. Biz şimdi Kadıköy'den çıkacağız. Sancaktepe'ye gideceğiz. İki araba gideceğiz. Peş peşe takipli. Ahmet abim benim hemen arkamda olacak. Ben önünde gideceğim Sancaktepe'ye kadar.
Ben niye çirkin çıkıyorum oradan?
Sen çünkü çok yakışıklı bir adam olduğun için kamera seni çekemiyor.
He, çekemedik kıskanç.
Evet. Çekemeyenler anten takıyor. Telefonumuzun anteni.
Ne kadar komik.
Kadıköy'den çıkıyoruz. Buradan Sancaktepe'ye geçiyoruz. Yaklaşık Sancaktepe buradan yirmi kilometre. yirmi kilometreye ek bataryayla gideceğiz. Orada ana bataryamızı alacağız ve ek bataryayı araçtan Togg'a koyacağız. Aracın bagajından çıkarıp Togg T on X'in bagajına koyacağız. Yolculuk başlasın.
Olur.
Olur. Arkadaşlar şimdi yolculuğa başladık. Sancaktepe'ye doğru gidiyoruz. Şöyle hemen sizlere göstereyim. Şarjımız yüzde yüz. Arabada CarPlay de var da CarPlay bazen bağlanmıyor böyle. Yani şu anda da bağlayamadım. Kabloyla bağlıyorum ben. Kablosuz da bağlanabiliyor. Bunun ayarlarını yapmak gerekiyor. Şu anda zamanımız yok. Bu şekilde yolculuğa başladık. Ek bataryamız açık. Buradaki on iki volt akıyor. Ana bataryadan şarj ediyor. Yani örnek veriyorum, siz arabayı üç saat kullandınız ek bataryadan. yüzde yüzden yüzde doksana düşebilir yani. O kadar düşüş normal. Bu arada bu yolculukta hız sınırımız maksimum elli olacak arkadaşlar. elli kilometre hızla, yani elliyi geçmemek kaydıyla bu testi yapacağız. Şehir içi kullanım testimiz olmuş olacak bu testimiz. elli kilometre hızı geçmeden yolculuğumuza başladık. Bakalım, hadi hayırlısı olsun.
Gerici, ne bölücü ne ayrımcı. Bilecik, Çankırı, Eskişehir, Kırıkkale. Koyun koyuna yaptık hem de yetmiş milyon kere. Çözüm mü kinle hır, bakın bizim bu kardeş.
Arkadaşlar şu an Sancaktepe'ye vardık. Net olarak yirmi üç kilometre gelmişiz. Şimdi müşterimizin konumundayız. Buradan Sarıyer'e gideceğiz. Sarıyer iskelenin oraya. Sonra tekrar geri bu konuma geleceğiz. Buradan dükkana gideceğiz. Toplamda bir yüz yirmi yüz otuz kilometre falan yapacağız ama dediğim gibi yirmi üç artı yirmi üç toplamda kırk altı kilometreyi ek bataryayla yapacağız. Ek bataryayı şimdi bu araçtan diğer araca nakledeceğiz ve yolculuğumuza bu aracın ana bataryasıyla devam edeceğiz. Bu aracın ana bataryası şu anda yüzde doksan yedi. Hemen sizlere göstereyim. Gördüğünüz gibi sis farlarımız da açık, normal farlarımız da açık. Normal farları şimdi kapatalım. Aracımızın şarjı yüzde doksan yedi ve saat yirmi üç kırk beş. Şimdi ek bataryayı aktaracağız ve denemeye başlayacağız. Arkadaşlar şu anda Togg'un bagajına yükledik. Hava çok soğuk. Fazla oyalanmadan hemen kaçıyoruz. Benzinlikte bir duralım. İhtiyaç molası verelim. Devam edelim.
Ne tarafa?
Şurada benzinlik var hemen. O benzinliğin oraya gidelim. Oradan devam edelim. Aynen geri. Evet arkadaşlar, şimdi D ikimizin bagajına bakıyoruz. Gördüğünüz gibi hiçbir şey yok. Sadece ben varım ve aracımız var. Şimdi devam edelim. Hemen şöyle bu araçta start stop olduğunu tekrardan hatırlatayım sizlere. Şöyle sarı düğmeye basıyorum. Ana batarya açıldı şu an. Bastım tekrardan start stop tuşuna ve aracımız hazır konumda. Trip metremiz yirmi üçten devam ediyoruz. Hacettepe Petrol Ofisi'ndeyiz bu arada. Buradaki hangi istasyon bilmiyorum ama çay ikram ettiler. Çay için teşekkür ederiz. Reklamdır. Reklam olsun. Elma bir gönül alma demişler. Gönlümüzü aldılar. Teşekkür ederiz. Çayımızı burada gördüğünüz bardaklığımıza koyuyoruz. Ve yolculuğa devam ediyoruz.
Bir bahçemiz var, bir taraf çiçekli, bir tarafta çöl, bir tarafta gökkuşağı, öbür tarafta çöl. Sınıfta kalmışlar, sınıfta kalmışlar da çok uzakta ya sınıfta çekmişler yakın bir yerde.
Var ki
Kurtulur zebanilerden, akmayan suyuyla çölde çeşmeler var her bir yerde bul. Olmaya çalış bir kul, istediğin dostlar az konuşana
kurdele takacaklar, kara tahtaya da Enes yazacaklar.
Yükselen ben değilim şayet beni uçarken gördüysen
Bak araba, senin gözün kör. Arkadaşlar bu arada yolculuğa devam ederken bu araçta en sevdiğim özelliklerden bir tanesini paylaşmak istiyorum sizinle. Bakın şu anda dikiz aynasına bakıyoruz. Bakın şöyle göz hizamda tutuyorum. Dikiz aynasına baktığımız zaman arkadaki Togg T on X'in farları gözüme almıyor. Yani bakın yansımasını görebiliyorum. Hatta bakın şöyle daha net bir şekilde göstereceğim size. Bakın yansımayı görebiliyorum ama gözlerimi almıyor. Şuradaki mandalı geri bıraktığım zaman yansıma nasıl hemen gözümüze çarpıyor? Dikkatli bir şekilde siz de görebiliyorsunuz. Hemen buradaki mandalı çevirdiğimiz zaman gördüğünüz gibi yansıma kayboldu ama halen aracı görebiliyorum. Bu Togg T on X benim takipte olduğu için, farları da gözüme aldığı için ben bu şekilde yaptım. Yaklaşık yirmi altı kilometrelik de yolumuz kalmış bu arada. Şimdiye kadar kaç kilometre gelmişiz? otuz dokuz kilometre yapmışız toplamda. on üç kilometre gelmişiz yani. on üç, pardon on altı kilometre gelmişiz. yirmi üçtü on altı kilometre gelmişiz. yüzde seksen şarjımız var. Yani yüzde yirmi ile on altı kilometre yapmışız. Bu da demek oluyor ki dik gelebileceğiz. Bakalım. Daha da göreceğiz yani. Testimiz bitti. Daha testteyiz şu anda.
Evet arkadaşlar, varmak üzereyiz. Yaklaşık iki kilometrelik yolumuz var. Varış sıfır bir on iki diyor. Gördüğünüz gibi sağımızda zaten Sarıyer iskelesi. Ama ben konuma kadar gideceğim garanti olsun diye. Bakalım. Dönüşte de bakın şurada çorbacı yazıyor. İnşallah mercimek çorbası vardır da bir çorba içeriz dönüşte de. Üşüdük be. Şu anda Sarıyer iskelesinin tam önündeyiz. Arkamda Ahmet abim de var. Şimdi şarjımız yüzde elli yedi. Toplamda altmış beş kilometre yapmışız. Hemen göstereyim. Şöyle gördüğünüz gibi şarjımız yüzde elli yedi. Toplamda altmış beş kilometre yaptık. Ve hemen sağımızda Sarıyer iskelesi. Hatta şöyle camı açayım sizler için. Gördüğünüz gibi Sarıyer iskelesi. Şimdi buradan geri döneceğiz. Çorba içeceğiz. Bu arada şunu paylaşmayı unuttum sizlerle. Ee, araç sahibinin yanına gitmiştik. Yani araç sahibi olmak isteyen kişinin yanına gitmiştik diyeyim. Baktı arabaya, test sürüşü yaptı. Ee, dedi bu araba bana gelmez dedi. Biz de büyük bir hayal kırıklığıyla madem dedik bir yola girdik, geri dönmek olmaz. Buradan Sarıyer'e gidelim. Çorba içelim, çay içelim, kahve içelim. Sonra geri dönelim dükkanımıza. Kaç kilometre yapacağız bilmiyorum ama testini yapacağız tabii ki. Araba yüzde sıfıra kadar kullanmayı düşünüyorum bugün. Isıtıcı açmıyorum, halen açmıyorum. İçeride donuyorum ve şapkamı kapatıp yolculuğa devam ediyorum. Bu arada bu araç tekrardan satışa girebilir. WhatsApp'tan yazın bana, haberiniz olsun.
Ne içeceksin sen?
Evet arkadaşlar, yaptığımız test sonucunda buradan direkt dükkana geçeceğiz. bir kilometrede yüzde bir şarj yiyor. Zaten yine dükkana geçerken göstereceğim ben sizlere, birkaç kesit çekeceğim. Ahmet abi sen ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Ben bir şey düşünmüyorum.
Yalan söylüyorsun. Yalan söylüyorsun.
Yok, yalan söylüyorum.
Evet arkadaşlar, yani bir kilometrede yüzde bir şarj yiyor ortalama sakin kullanımda. otuz, kırk, elli kilometre hızlarla. Şimdi bu da ne demek oluyor? yüz kilometre menzil yapabileceğiz demek oluyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Profesör Doktor Ahmet Kıllı Balon Bey hesabı yaptı. Ahmet Kıllı Balon Bey'in yaptığı hesaba göre buradan dükkana çok rahat gidebileceğiz.
Trafik olsaydı uzun yol yapacaktık.
Evet. Dükkana çok rahat gidebileceğiz yani.
Gideriz.
Gideriz. Isıtıcı açmayacağım maalesef. Yaklaşmaya yakın ısıtıcı açarım. Gülüyor bir de utanmadan. Kendisi sıcak sıcak geliyor. Direksiyonda diyor uykum geldi diyor. Benim de suratıma soğuk çarpa çarpa uykum kaçıyor diyorum. Abone olmayı unutmayın artık ya. Bu saatten sonra da bir abone olun, like atın, yorum yapın. Benzer testler gelecek.
Arkadaşlar çok fazla üşüdüğüm için ısıtıcıyı açtım. Bu saatten sonra zaten genel menzil testini yaptığımızı düşünüyorum. bir kilometrede yüzde bir yiyor net. kırk iki kilometre geldik ve yüzde kırk iki şarjımız gitti. Şimdi dükkana doğru geri dönüyorum. Yaklaşık yirmi kilometrelik bir yolum var. yirmi kilometrelik yolu da artık ekonomik değil, normal kullanımda gideceğim. kırk, elli, altmış, yetmiş gideceğim. Gerekirse zaten arkada ek bataryamız var. Bu şekilde yolculuğa devam edeceğim. Bu arada şunu da anlamış olacağız ki yüzde elliden sonra arabanın bataryası nasıl? yüzde elliye kadar arabanın bataryası nasıl? Bu iki bin yirmi iki model yaklaşık on beş bindeki bir araba. Bakalım üç senede neler değişti? Bunu da gözlemlemiş olacağız. Evet arkadaşlar, enteresan bir olayla karşı karşıya kalınca ben de hiç riske atmayıp aracı durdurmak istedim. Gördüğünüz gibi şu anda şarjımız yüzde yirmi iki. yetmiş sekiz kilometre yapmışız. Yani net olarak elli beş kilometre yaptık. En son çıkarken biraz yokuş yukarı çıktık. Rampada birazcık menzilimizi harcadığımızı düşünüyorum. Ama ekranda kalan kilometre göstergesi altı kilometre olarak görünüyor. Bu da beni biraz endişelendirdi. Ben de şimdi hiç riske atmayıp ek bataryayı arkaya koyacağım. Ek bataryayı koyduktan sonra yolculuğa devam edeceğiz. Ek bataryamızı taktık. Şimdi yolculuğa devam ediyoruz. Köprüyü ek bataryayla geçeceğim. Köprüyü geçene kadar ayıya dayı diyeceğiz yani. Anlayacağınız. Şimdi yeşil düğmemi açıyorum. Düğmeme basıyorum ve aracım ek bataryayla çalışacak. Şimdi köprüyü ek bataryayla geçtikten sonra tekrardan ana bataryayı alacağım. Gerçekten altı kilometre gösteriyor. Doğru mu değil mi göreceğiz. Evet arkadaşlar, şu anda köprüyü geçiyoruz. Köprüyü geçtikten sonra ek bataryayı kapatıp ana bataryayı alacağım. Bakalım yüzde yirminin altında nasıl bir performans verecek. Tabi R K S D iki iki bin yirmi ikide Türkiye'ye girdi. Yani bataryaları da iki bin yirmi bir tarihli. iki bin gördüğünüz gibi bu şekilde çok rahat altmış yetmiş kilometre hızlarla köprümüzü geçiyoruz. Artık dayanamadım, ısıtıcıyı da açtım arkadaşlar sonuna kadar. Yani bir hayli üşüdüm. Şu anda ana batarya açık arkadaşlar. Gaz köklü. Yani gördüğünüz gibi yüzde yirminin altında çalışacak mı onu deniyorum. Yolda kalırsam da evet, şu anda uyarı verdi. Yolda kalırsam da ek bataryayı açacağım. Olay bu şekilde. Bakalım yolda kalacak mıyız? Ekranda altı kilometre gösteriyor. Isıtıcı açık. Gaz köklü gidiyorum. Ve kalan menzilim sekiz kilometre. Yani kalan mesafe sekiz kilometre. Ek bataryamız arkada. Gördüğünüz gibi de ışık yandı.
Arkadaşlar şu anda şarjımız yüzde üç. Ahmet abi evine bırakıyoruz. Ve buradan dükkana döneceğim. yüzde sıfır kalana kadar kullanacağım demiştim. Sözümde duracağım. Evet arkadaşlar, şarjım yüzde bir. Kalan menzil bir kilometre gösteriyor. Ve dükkana yaklaşık üç kilometre var. Bakalım gidebilecek miyiz? Yolda bırakacak mı? Yolda bırakırsa ek akü takılı. Umarım ki ek akü devreye girer. Ek akü devreye girmezse yüzde birden veya yüzde sıfırdan sonra dükkana varamam tabii. Öyle bir alternatif de var. Onu da deneyip göreceğiz. Sizler için deniyorum. Bakalım. Ben de merak ediyorum açıkçası yüzde sıfırdan sonra
Sola dönün. Ardından sağa dönün.
devam edecek mi diye. Evet arkadaşlar, şu anda şarjımız halen yüzde bir ve gaza yükleniyorum. Bakalım herhangi bir... Evet, şu anda sıfır kilometre gösterdi ekranda. Gaza yükleniyorum şu anda. Böyle taksici arkadaşa dikkat ederek tabii ki. Şu anda şarjımız yüzde bir. Gazı kökledim. Maksimum hızımız elli beş elli altı. yüzde sıfır oldu. Arkadaşlar evet, yüzde sıfır. Şu anda şarjı kesmedi. Gazı kesmedi. yüzde sıfır şu anda kullanmaya devam ediyoruz. Enteresan bir olay.
dört yüz metre sonra çatalın sağından devam edin.
Yaklaşık bir buçuk kilometre yolum var. yüzde sıfır şu anda. Evet. yüzde sıfırla devam ediyoruz arkadaşlar. Hafif bir de rampa çıkıyorum. Bakın. Şu anda şarjımız yüzde sıfır. Gösterge tamamen boş. Devam ediyoruz. Bakalım kapanana kadar devam mı yoksa dükkana bıraksın yeterli mi diyeceğiz.
Çatalın sağından devam edin.
Evet, şu anda gazı köklüyorum. otuz beş kilometre, otuz altı kilometre hızı geçmiyor. Büyük ihtimalle yaklaşık bir üç beş kilometre böyle gider diye düşünüyorum en fazla.
iki yüz metre sonra sağa dönün.
Bakalım beni dükkana götürsün. Bizim için kafi. Böyle yüzde sıfırın üzerinde gitmesi de bakın şu anda gaz köklüğü bayağı bir sınırladı. yirmi beş kilometre hıza kadar düşürdü. Tabii yüzde sıfır arkadaşlar şu anda. yüzde sıfırdan sonra gitmesi de gerçekten iyi yani.
Sağa dönün.
Özellikle bu tarz bir araba için örnek veriyorum, şarjınız bitmek üzere. yüzde sıfırdan sonra yolda kalır mıyım korkunuz olmayacak. yüzde sıfırla da yolculuk yapabiliyorsunuz gördüğünüz gibi.
altı yüz metre sonra sola dönün.
Evet. Bu arada dükkana da varmak üzereyim. Halen yüzde sıfırla devam ediyoruz. doksan dokuz nokta yedi kilometremiz. yüz olacak birazdan. Yani yaklaşık bu arabayla yetmiş beş kilometre yaptım bugün. Ana, arabanın ana bataryasıyla. Hani bizim hedefimiz de zaten yetmiş kilometre yapmasıydı. yetmiş beşi yaptı. En azından görevini tamamladı diyebiliriz. Tabii biraz zorlu oldu. Ama yaptı. Sonuç olarak iki bin yirmi iki tarihli bir araba için, özellikle N M C bataryalı bir araba için güzel bir değer oldu bizim için. Evet, dükkana vardık arkadaşlar. Yani varmak üzereyim. Yaklaşık bir üç yüz metre sonra dükkandayım. beş yüz metreymiş bu arada. Gördüğünüz gibi yüz kilometreyi tamamladım. Ve yüzde sıfırla dükkana varıyorum. Yüzde sıfırında
Kuzeydoğu yönünde ilerleyin. Ardından U dönüşü yapın.
altında gidebildiğimizi görmüş olduk bu testimizin sonucu.
Hedefiniz sağdadır.
Hedefimiz sağda, evet. Arkadaşlar gördüğünüz gibi dükkana gelmiş bulunmaktayız. Şimdi bu arabayı uygun bir yere çekip şarjını takacağım. Evet arkadaşlar, bu videodan şimdilik bu kadar. Biraz yorucu bir video oldu. İlk defa bu kadar yorucu bir video çekmişimdir. Bomboş yani, bir işte olmaksızın. Aslında baktığınız zaman bu da bir iş. R K S D ikinin menzilini tamamen denemiş olduk karma kullanımda. Yaklaşık yetmiş yetmiş beş kilometre çok rahat yapabiliyor. Bunu net bir şekilde bu video ile sizlere söyleyebilirim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ben de gideyim uyuyayım artık. Bu videodan şimdilik bu kadar.